Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün Tonton Aşçı oyunu oynayacağız. Arkadaşlar oyunumuz şöyle. Bir tane zarımız var.
İki,
Bu zarın üzerinde de rengarenk hamburgerler var. Eğer çarpılı hamburger gelirse bizi pas geçmiş oluyor.
dört,
Bir sonraki arkadaşa geçiyor. Eğer bu taraf denk gelirse her bir hamburgerden birer tane yediriyoruz. Burada da olan hamburger renkleri var. Ama seçtiğimiz renk hamburgerin arkasında da sayılar var. Buradaki sayı kadar aşçımıza hamburgeri yedirdikten sonra aşçının kafasına basıyoruz.
bir.
Ve kafasına bastıkça aşçının karnı şişiyor, şişiyor, şişiyor ve en sonunda aşçının gömleği patlıyor. Kim de patlarsa o oyunu kaybetmiş oluyor.
Ben sen de pasla.
Belki sen de patlar.
Sen de pasla.
Ben de mi patlasın?
Evet.
Hadi başlayalım mı? İlk önce zarı kim atacak? Taş, kağıt, makasla oynayalım mı? Taş, kağıt, makas. Hii. Makas kağıdı keser. Mete başlıyor arkadaşlar. At bakalım zarını. Yeşil geldi. Bir tane yeşil hamburger yedireceksin. Altında kaç sayısı var?
Üç,
Tamam, yedir ve üç sefer bastır.
bir,
Yok, ses çıkana kadar bastır.
bir, iki.
Dur, öyle değil bebeğim, dur. Duydun mu sesi? Bu ses çıkacak. Bir, iki, üç.
Patlamadı.
Patlamadı. Bakalım bana. Aa, her renkten birer tane yedireceğim. Yeşil, sarı, kırmızı ve mor. Aa, altındaki sayılar kadar basacağım değil mi?
Evet.
Oo, bu kesin bende patlar o zaman. Bir vardı. Bunda kaç var? Oo, dört var. Hop. Bir, iki, üç, dört. Yeşilde de dört var. Keşke sayılarına bakıp da seçseydim. Bir, iki, üç, dört. Karnı iyice şişti anneciğim.
Anne bende.
Dur bunu da yedireyim. Bunda da dört var. Bir, iki, <laughs> kaçma. Üç, dört. Mete patlayacak diye kaçıyordu arkadaşlar. Hadi sıra sende. Zarını at önce.
Mor.
Mor. Kaç sayısı var? Altına bak.
Dört.
Dört kere kafasına bastıracaksın demek ki.
Bir.
Dur. Şöyle bana ver elini.
Bir.
Evet.
İki.
İki, üç, dört.
Üç. Dört.
O kocaman oldu. Mete dokunur musun anneciğim? Kimde patlayacak acaba?
Artık sen de pasla.
Ya ben de patlamasın. Bana da mor çıktı. İki.
Bir, iki. Ay çok korktum.
Patlamadı, patlamadı.
Pat Dur zar at önce. <laughs> Aa, bana geldi. Bir daha at hadi. Hmm. Mor. Kaç var anneciğim altında?
Üç.
Üç. Ay kimde patlayacak acaba? Bastır.
Bir, iki, üç.
Bir. Mete'de patlamadı. Kesin bende patlar bu. Boş geldi.
Çarpı.
Aa, hep çarpı geldi. Yeşil.
Önce benim oynaması söyle.
İki. İki. Bir. İki. Sıra sende, zar at bakalım. Rengarenk, her renkten birer tane yedireceksin Mete.
Kırmızı.
Ama mor kalmamış. Morun yerine başka bir renk seç. Kırmızı, sarıdan bir tane, yeşilden bir tane. Tamam, hadi onları yedirim. Çünkü başka rengimiz kalmamış, mor kalmamış. Altında hangi sayılar var onlara da bak.
Bir,
Bir tane bastır kafasına.
iki,
Dur bir dakika, bir taneyi bastır. Evet.
iki,
Bir, iki. Çok şişti. Onda kaç sayısı var?
bir.
İnşallah patlamaz. Patlamadı.
Şimdi sen de.
Bana da sarı geldi. Üç. Kesin bende patlayacak. Üç çok fazla. Korkuyorum. Görebiliyor musun?
Seviyor musun?
Bir, iki, üç. O iyice şişti ama. Hadi bakalım. Sarı mı geldi? Aa, çarpı geldi.
Çarpı.
Hadi arkadaşlar biz bu, bu oyunumuzda çarpıları da sayıyoruz. Normalde çarpılar çıktı mıydı diğer arkadaşa geçiyordu. Bir daha at anneciğim.
Yenge.
Rengarenk. Kesin sen de patlayacak şimdi. Tamam, bir iki tane rengimiz kaldığı için iki tane de at.
İki,
İki kere mi basacaksın?
bir, iki,
Tamam, bir tane de sarıdan at. Dur, kırmızıdan attın. Kırmızı bana kalıyor. Sarıyı da at. Bak bakalım kaç sayısı var.
bir.
Yedir bakalım patlayacak mı? Dur. Gitmedi, lokması kaldı. <laughs> Şimdi.
Tutmasın mı?
Ay bana da bu kaldı arkadaşlar. Son üç rakamı var. Kesin bende patlıyor ahçı. üç sefer basacağım şimdi. Hazır mısın anneciğim?
Ha, hazırım.
Bakalım. bir, iki, üç. Aa, ben kaybettim.
Arkadaşlar e, anne kaybetti, ben başardım.
Bütün alkışlar Mete'ye. Çak anneciğim. Kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.
Bay bay.